Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Aworo 81 parça takım çantasında içinde olan arkadaşlar takım çantası aldım. 81 parçadan oluşuyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yıldız tornavidalarımız var. Düz tornavidalarımız var. Lokma takımımız var. Lokma takımlarımızı da görüyorsunuz. Büyük, küçük de var arkadaşlar. Araba sökmek için bijon lokması var arkadaşlar. Pensemiz var arkadaşlar. Kovar anahtarımız var. Gördüğünüz gibi açık ağız anahtarlarımız var arkadaşlar. Alyan takımı var arkadaşlar. Bunu da gösterelim. Açık ağız. Evet, Amazon.com.tr'de aldığım 81 parça takım çantası Aworo markayı söylüyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ürünler, pensesi vardı. Karga burun biraz şey yoktu. Maket bıçağı falan da var arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi ürüne ne yazık ki Amazon.com.tr'den fazla önem vermemişler arkadaşlar göndericiye. Bu da bayağı sıkıntıya soktu. Gördüğünüz gibi takım çantası kullanışlı. Evet, sizler de evinizde böyle bir takım çantası demir metal istiyorsanız Aworo markayı alabilirsiniz ama gerçekten araştırmanız lazım biraz arkadaşlar. Gözlerini görüyorsunuz. Evet, şöyle açılıyor arkadaşlar. Lokma takımlarımız. Yani ağam şam değil ama alabilir, evde bulunabilir diyorsanız bence ideal bir marka. Açık ağız anahtarları var arkadaşlar. Hepsi var. Gördüğünüz gibi ayarlı pensemiz de var burada arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Küçük ama evde olması gereken alyan takımı görüyorsunuz. Penseyi görüyorsunuz. Şu an daha kullanmadım. Heyecanlıyım kullanmaya. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizler de Aworo marka 5 gözden oluşuyor arkadaşlar. Takım çantası 81 parçadan oluşuyor. Bir eksik parçalar gelmişti. Onu şirkete belirttim. Dediğim gibi. Ben bu markalar amatörler için iyi arkadaşlar. Daha profesyonel takımlar, daha isteyenler için, ustalar için daha farklı markaları tercih edebilirsiniz. Sizler de bu markaları almak isterseniz, evet, gördüğünüz gibi Aworo markayı tercih edebilirsiniz. İşinizi görür. Kanalımıza like atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Teşekkür ederim. İyi günler diliyorum.